Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. dokuz Haziran Pazar gününden sizlere sesleniyorum. Bugün neyi konuşacağız? Bilişim ve yazılım sektöründe iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bilanço açıklayan şirketlerin içindeki en yüksek öz kaynak karlılığı olan üç tane şirketi konuşacağız. Şimdi her videomda değindiğim bir şey var. Bilişim ve yazılıma niye daha çok önem veriyorum? Bir, günümüzün ve geleceğin dünyasında hiç kaybolmayacak bir sektör olduğu için artık hayatımız yazılım, yapay zeka, bilişim üzerine kurulu. E, bu yüzden bu sektörün ben e, önümüzdeki yıllarda da günümüzde de her zaman devam edeceğini e, düşündüğüm için bu sektöre önem veriyorum ve en, en fazla hızlı büyüme kat eden sektör şu an için bilişim ve yazılım teknoloji sektörü olduğu apaçık ortada. Yani bir e, gıda sektörü, bir kimya sektörü, ne bileyim bir perakende sektörü e, on sene önce de aynı şekildeydi, yirmi sene önce de aynı şekildeydi. E, tabii ki dünya nüfusunun artmasıyla beraber bunlarda da belli bir büyüme var ama sıçrama kat edecek sektörler değiller. E, sıçrama kat edecek sektörler hangileri diye e, nitelendirdiğimizde, şöyle bir düşündüğümüzde önümüzde iki üç tane sektör var. İşte enerji, yeşil enerji, e, sürdürülebilirlik üzerine çalışmalar yapanlar ve bilişim ve yazılım sektörleri diyebiliriz. Peki şimdi e, verilere açtığımızda FinTables Radar'dan ne görüyoruz arkadaşlar? F K'yı açtım, fiyat kazanç oranını, piyasa değeri bölü defter değeri ve öz kaynak karlılığını açtım. Öz kaynak karlılığı en yüksek üç şirkette Netaş, Miatek ve Kontrolmatik'i görüyoruz. Ee, tek tek baktığımızda F K'ları ise en ucuz Mia Teknoloji içlerinde, piyasa değeri bölü defter değeri olarak bakarsak ise e, en ucuz Kontrolmatik. Ama e, genel olarak ikisine de orantıladığımızda e, Miatek açıkçası en ucuz kalmış şirket gibi gözüküyor çarpanlar açısından. Niye? E, piyasa değeri bölü defter değeri de Kontrolmatik'ten çok farklı değil arkadaşlar. Ve e, Kontrolmatik'in öz kaynak karlılığı çok daha düşük. Şimdi ne yapıyoruz? Tek tek bilançolara bakıyoruz ve daha sonra da tekniklerine bakıp videomuzu bitireceğiz. Öncelikle Miatek'ten başlıyorum. Ee, daha ucuz kaçtığı için, daha ucuz gözün görüktüğü için e, Miatek'le başlıyorum. Daha sonra Netaş ve Kontrolmatik'le devam edeceğim. Evet, Miatek'i aslında yeni konuştuk ama tabii her videonun izleyicisi ayrı. O yüzden e, tekrar tekrar konuşuyoruz. Şimdi Miatek'te benim hoşuma giden kısımlardan biri genelde yazılım ve sistem sattığı için bakın dokuz yüz kırk dört milyonluk satıştan e, sekiz yüz on sekiz milyonluk bir brüt kar elde etmiş şirket. Bu çok çok önemli. Ve net dönem karı da yüzde yedi yüz elli bir oranında artış gösteriyor. altı yüz altmış dokuz milyona kadar yükselmiş. yüzde otuz üç artan bir öz kaynak görüyoruz ve toplam varlıklarında da güzel artışlar mevcut. F K'sına baktığımızda e, çarpanları pahalı değil arkadaşlar. Ortalama bir çarpanlar var. Sektörüne göre değerlendiriyorum tabi. P E G rasyosu ise sıfır nokta on yedi. P E G rasyosu nedir? E, şirketin büyüme potansiyelini bizlere gösterir. bire ne kadar uzak olursa o kadar e, şirketin büyüme potansiyeli yüksektir. E, sıfır nokta on yedi yani nedir? bire uzak bir e, rakam fakat e, daha da aşağı indiğinizde e, daha da ufak sayılar elde edebilirsiniz. Mesela sıfır bir olsaydı daha da iyi olacaktı diyebiliriz. Evet, öz kaynak karlılığı güzel. E, kaldıraç oranı ve cari oranı ise gayet yerinde. Zaten karnesi altıda altı idi. E, takdir bir karne, peki bir karne diyebiliriz. Takasına baktığımızda iş yatırım, vakıf yatırım ve garanti yatırımın e, ilk üç takasta olduğunu, aylıkta bakalım Citi, yatırım fonları ve emeklilik fonları satıyor. E, yatırım finansman, menkul, info ve e, Osmanlı yatırım alıyorlar. Aylık yabancı takasında son ay bir satış var. Fon pozisyonlarında bir tane fonumuzda yüksek oranda bir giriş vardı. O da çok yüksek değil ama diğer fonlara göre bir tek o var. iki nokta sıfır beş oranıyla D H J fonu neymiş? Denizbank'ın teknoloji hisse senedi fonu. Şimdi hemen tekniğine de bakalım. Diğer şirketlere geçelim arkadaşlar. M I A Teknoloji'nin tekniğinde daha yeni konuştuk. Ne görüyoruz burada? Bakın. Uygun bölgeler aslında buralarıymış. iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmiş. Ha, buraları kırsaydı nereler olacaktı? kırk lira on kuruş olacaktı. Fakat şu an için olmamış. Peki geriye dönüş olursa hocam nerelere uygun dediğinizde elli altı yirminin ilk alım bölgesi olabileceğini söyleyebilirim. Fakat ben kırk dokuz elli dörtten önce kolay kolay alım yapmam. kırk dokuz elli dört ve aşağısında kırk on bu aralık benim genelde zaten Fibonacci'de beğendiğim altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı aralığı beğendiğim iki bölge. Yani e, tabii bunları değerlendirirken R S I'ye bakıyorum, hareketli ortalamalara bakıyorum. Yani bunların hepsini o an tekrardan bakıp karar vermek lazım. O da ayrı bir konu. Evet, geçiyoruz Netaş arkadaşlar. Netaş telekomünikasyon şirketi. E tabii bilişim ve yazılım sektöründe geçiyor ama e, telekomünikasyon şirketi olduğu için bakın Miatek'teki karlılık yok. Aynısı Kontrolmatik'te de geçerli. E, son iki şey, yani son iki dönem, üçüncü çeyrek yani birinci çeyreklerde ikisinde de zarar açıklamış. E, borçlarına baktığımızda net borcunda azalma var. Bu olumlu. Öz kaynaklar eriyor. E, zarar açıkladığı için burası da olumsuz ve kaynak dağılımında kısa vade yüzde doksan iki. Bu açıdan çok kötü arkadaşlar. Çok yüksek bir oran yüzde doksan iki diyebiliriz. Satışlar artmasına rağmen e, karlılık yok. E, esas faaliyet karı kötü. Bilançoyu açıkçası beğenmedim diyebilirim. Öz kaynak karlılığı çok güzel artmış. yüz elli yediden e, iki yüz on bire fakat e, bu öz kaynak karlılığı şu an yansımamış bilançonun geri kalan kısmına. Kaldıraç oranı ve cari oranına baktığımızda borçluluk çok yüksek. altıda iki borçluluk, altıda bir büyüme, altıda iki karlılık. Peki takasta durum ne?
Gelin ona bakalım. E, Türkiye İş Bankası birinci sırada, İş Yatırım ikide, Garanti Yatırım üçüncü sırada, üç aylıklarda T E B, Citi, Ak Yatırım satıyor. Alanlar kim? İş Yatırım, Deniz Yatırım ve Q N B Finans Yatırım. E, son ay yabancı yüklü bir satış yapmış. Ondan önce beş aydır da yabancının aldığını söylemek lazım. Fonlara baktığımızda fonlarda ne görüyoruz? iki elli yedi ile Ata Portföy Analiz Hisse Senedi fonu, T L Z fonu e, iyi bir giriş yapmış ama genel olarak e, fonlarda yatay bir seyir var. Yani çok fazla alan fon yok. Bakın bu M I A T'yi alan fondu, D H C fonu. E, bunda da sadece sıfır nokta otuz dörtlük bir artış var. Peki şimdi Netaş'a bir de teknik olarak baktığımızda ne göreceğiz? Evet, e, yani daha önce çok incelediğim bir şirket değil açıkçası. O yüzden bir teknik çalışma üzerine yapmadım. Şimdi hemen bir Fibonacci çekeceğim. Bakalım ne göreceğiz. Bakın burada hemen e, sıfır beşi yetmiş seksen yetmiş lira seksen beş kuruşta bir desteğinin olduğunu görüyoruz. E, peki burası kırılırsa ne olur, ne olabilir? Biraz da onu konuşmak lazım. Aşağı yönlü kırıldığını düşündüğümüzde ki kırılmış şu an yetmiş lirada ama hani çok e, tam böyle layıkıyla kırılmamış. Biraz daha aşağı doğru kırması lazım. En azından altmış sekizlere altmış dokuzlara gelmesi lazım. altmış iki elli beşte güzel bir destek noktası var. Bunu bir kere e, kafanıza koyun. Aşağı doğru hareket ederse elli yetmiş beşte de gene bir destek noktası var. E, tabii burada iki yüz günlük hareketli ortalamaya da bakmak lazım. Peki tepe noktasından ne kadar düşmüş? yüzde otuz üç nokta altmış dört. Yani açıkçası bilanço da iyi değil. E, teknik manada ucuzlamış biraz ama yeteri kadar ucuzlamış mı derseniz bana sorarsanız e, ucuzlamamış. Bakın burada altmış dört yetmiş beşte kuvvetli bir destek noktası var. altmış dört altmış beş o civarlarda. E, bunu kırabilirse eğer, bakın daha önce de burayı destek aldığı bölgeler var. E, bunu kırarsa altmış iki elli beşte solu alacaktır. E, daha da aşağı doğru hareket ettiğini varsayarsak artık elli yetmiş beş en kuvvetli destek noktalarından biri olacak. Tabi ara desteklerde mümkün mü? Mümkün. Evet, geldik e, Kontrolmatik'e. Kontrolmatik'te çok fazla yatırımlar var. İşte bir, yani Çin ile yaptığı bir anlaşma var. Tekirdağ'da kuracağı fabrika var vesaire vesaire. Şirket bu anlamda olumlu. Fakat e, rakamlara şu an yansımadı. E, yani beklentiyi erken satın aldı piyasa. O yüzden e, ne oldu? Çok fazla rakamlar arttı. E, çok fazla e, fiyat artışı gerçekleşti. Fakat bu fiyat artışının karşılığı şu an için gelmedi arkadaşlar. E, yani bilançoya da genel olarak bakacak olursak bakın brüt karı zayıf. Yani bir milyarlık satıştan sadece yüz doksan beş milyonluk brüt kar var. E, borçluluk artıyor. Öz kaynaklar artsa da e, borçluluğun da artması daha da fazla. Bunu da unutmayalım. Ama dönem varlıklar şu an için e, borçluluğu karşılıyor. En azından yüzde yetmiş seksen oranında karşılıyor. Yani yüzde yüz yirmi yüzde yüz otuz oranında daha fazla dönem varlıkları var. Bu olumlu. Net dönem karının artması tabii ki olumlu. E, baktığımızda çarpanlarda F K yüksek. E, piyasa değeri bölü defter değeri normal geliyor bana. E, karlılığın artması şirketin dönmesi açısından güzel bir şey. E, yani en azından yatırımların E, nakit akışı konusunda sıkıntı yaşanmaması anlamında, yatırımların devam etmesi anlamında karlılığın gelmesi şart arkadaşlar. Kaynak dağılımına baktığımızda yüzde yirmi dokuz uzun vade, yüzde otuz dokuz kısa vade, yüzde otuz iki öz kaynak olduğunu görüyoruz. Yani şirkette borç var çünkü yatırım da var. Ee, öz kaynak karlılığı çok düşmüş, kaldıraç oranı düşmüş, güzel. E, cari oran bir on sekize gerilemiş, bu da olumsuz. Peki karneye baktığımızda altıda üç borçluluk, altıda iki büyüme, altıda beş karlılık görüyoruz. Takasında durum ne? İş, Garanti, Vakıf ilk üç sırada, üç aylıkta tacirler, iş yatırım ve yapı kredi yatırım satışta alanlar Deniz, City ve Oyak e, olduğunu görmekteyiz. Peki şimdi yabancı ne yapmış? Yabancı alım yapmış. Son ay, ondan önceki ay satış var, alım var, satış var, alım var. Yani yabancı da açıkçası bu tahtada biraz e, trade ediyormuş gibi bir izlenim verdi bana. Fonlara bakalım. Fonlarda durum ne? Yüklü bir satış var mı veya yüklü bir alış var mı? E, bir elli var. üç otuz sekiz K S T fonu, Albatros portföy katılım hisse senedi fonu var. üç otuz sekizde. Onun harici herhangi bir fonda giriş veya çıkış şu an için gözükmüyor. Peki teknik bize ne diyor? Gelin bir de tekniğe bakalım. Evet, teknik bize aslında güzel düştüm diyor ama daha da e, düşebilir miyim de, diyor mu? Diyor. Neye göre diyor? Aslında tam tekniğe göre demiyor. E, temelle de harmanlarsak e, daha F K'sı yüksek arkadaşlar ve şu an için daha yükseliş trendinin üzerine de atmadığını varsayarsak hani açıkçası teknik bize yani pahalı bölgeler değil diyor. O bir gerçek ama tamamen ucuzladığını da söylemiyor. E, neye dayanarak bunu söylüyorum? E, daha gidebileceği yerler var. Mesela yüz elli altı lira doksan kuruş var. Ha, oraya kadar gider mi? E, belli olmaz. Yani ben e, şu açıdan söylüyorum. Açıkçası yatırımcı açısından gitmesini çok tabii ki istemiyorum. Çünkü e, maalesef eminim ki küçük yatırımcının maliyetlendiği noktalar iki yüz liralar, üç yüz liralar. Yani inşallah artık üç yüz kırklar, üç yüz elliler yoktur ama e, bu şirkette ne beklenebilir derseniz hareketli ortalamanın altına inmiş. Aslında uzun vade açısından e, fena bölgeler değil. Bu bir gerçek ama e, dibin dibini gördük mü e, bunu bilemiyorum. Bayrama kadar da şi-, e, kolay kolay borsa toparlanmayacakmış gibi şu an için gözüküyor. Ha, ben bu şirkette uzun vade yatırımcısıyım hocam, alacağım unutacağım diyorsanız aslında kötü bölgeler değil. Ama bizim uzun vade yatırımcısı iki ay sonra başlıyor mızmızlanmaya. Bizdeki problem bu zaten. Yani sen şirketin faaliyetlerini beğeniyorsan bu tekniğe ve rakamlara çok fazla bakmaya ihtiyacın var mı? Aslında yok. Ama e, işte kendini uzun vadeciyim diye kandırıyorsun. E, bu da yanlış bir karar oluyor senin için. Bakın dolar bazlı kanal çalışması neredeyse dibine gelmiş. Yani bir tık daha aşağı inip o bölgeden bir tepki vermesini bekleyebiliriz. Çünkü bakın ortalama iki senedir, bir buçuk iki senedir aynı kanal bandında devam ediyor. Eğer kanalı aşağı doğru kırmayacaksa yani fena bölgeler değil açıkçası. Ama piyasa kötü olduğu için de net bir şey söylemek kolay değil diyoruz ve videomuzu bu noktada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.